Canlarım merhaba, günaydın. Nasılsınız, iyi misiniz? Sabahın köründe saat onda çıktım. Markete gittim, bir iki alışverişim vardı. Ee, kargo bekliyorum da kargo gelmeden gideyim dedim. Sonra beni bulamıyorlar. Şu gözlüğümü takayım. Çok yoruldum, şu omuzlarım ağrıdı var ya. Ay çok bir şey almadım da. Bir iki bir şey hafif hafif. Pazara gitmemiştim. Şöyle salatalık aldım. Minik minik. Ee, alışverişimi A yüz birden yaptım. Ay nasıl yoruldum var ya. Ay nasıl yoruldum. <laughs> Direkt alışverişe geçtim ama dur ya. Önce bir halinizi hatırınızı sorayım. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olsanız hamdolsun. Çok şükür Rabbime. İyiyim. Bir sorunum yok şimdi. Allah da inşallah bir sorun yaratmaz. İnşallah inşallah bir şey olmadan yaşar gideriz. İyiyim çok şükür. İnşallah sizler de iyisinizdir. Allah hepinize sağlık, sıhhat, mutluluk, huzur nasip etsin her daim. Kabağı söyledim mi? Ay, kabak. Üç tane kabak aldım. İki, dört, altı tane domates almışım. Domates de evde hiç kalmamıştı. Bunların böyle he, anne canım dolma biber çekiyor dedi ona. Dolma biber çekiyor dedi. Biber dolması. Biber dolması. <laughs> Biber dolması çekiyor dedi. Onu aldım, böyle bir, bir, bir tane daha olması lazım. İnşallah çıkar şimdi alttan çıkar o da. Yani bundan iki tane almıştım. Şöyle dört tane havuç aldım. Ben ben Çorum mantısı demiş ama ben bunu çorba yapmak için alıyorum. Minik minik. Ee, yani mantı olarak yemiyorum tabii. Çorba yapıyorum. Benim yukarıda bir mantıcım vardı. Oraya gidemedim. Ne zamandır da canım yüksük çorbası çekiyor. Bir ara yüksük çorbası yapacağım da onun için. Aman alıverdim orada görünce ta oraya buraya gidemedim vallahi. Bir de şunu alayım. Ay aman aman elimle çarptım. Şöyle dört tane muz aldım. Benden başka evde muz yiyen yok ama ben çok seviyorum. Sarımsağım hiç kalmamıştı. Şöyle sarımsak aldım. Ay şöyle bir tane tek kişilik lastikli çarşaf aldım. O benim odanın çarşafı şey ranzaları satışa çıkardım ya. Onlar satılsa karşısında tek bir tane şey kalacak. Onda lastikli çarşafları eskimişti. Şöyle bir tane orada görünce alıverdim. Of, tek kişilik o. Tek kişilik lastikli çarşaf aldım. Şöyle bir şey aldım. Bunu da kadınlar anacığım bakıyorlar, parçalayıp atıyorlar. Şöyle dörtlü, ben bunları reçel koymak için aldım. Şöyle şöyle kapaklı.
Kahvaltıya reçel meçel koyarım diye aldım. Ağzı kapaklı diye. Şöyle küçük saklama kapları aldım. Minik minik. Lazım oluyor bana, ben çok kullanıyorum. Ay, ay var ya ne kadar yorulmuşum. Omzum ağrıdı. Patlıcan aldım. Dört tane. Ben biber aldım. Bunları kızartma yapmak için aldım. Canım bir patates biber kızartması çekti, inanamazsınız. Böyle iki tane de böyle biber aldım işte. Diğer e, dolma biberin diğeri de bu. <laughs> İki torba aldım dedim ya. Hepsi bu kadar. Çok büyük fazla bir şey almadım işte. Sadece sebze. Bir iki tane alayım dedim ya. Yani ne yapayım. Ay ya, pişirecek bir şey bulamıyorum bazen. Hani buzluğu bitireyim dedim ama buzlukta da yani sadece et ve nohut kaldı haşlanmış. E, onlar da dedim ki bir de sebze yiyelim artık yani. Sıkıldım, sebze yiyeceğim. Şu çarşaf çok hoşuma gitti ya. Bayıldım, bayıldım, bayıldım. Her neyse şimdi fişi bunun şeyde de ben bunun fiyatını hatırlıyorum. yüz bir lira yetmiş beş kuruş tuttu burası. yüz bir lira yetmiş beş kuruş tuttu. E yani tutar. İki tane şey alıyorsun seksen lira, yüz lira tutuyor. Bu da öyle. E, sebze olduğu için böyle başka yanına bir şeyler alsaydık zaten uçardık. Buna bile uçmuş durumdayız. Şunlara bayıldım ay. Çok hoşuma gitti. Bak renk renk gösteriyor ama beyazı vardı sadece. Ben renklisini bulamadım. Sadece beyazları vardı. Onları şöyle koyayım yıkansın da. Bugün Allah nasip ederse. Çamaşırım yıkanıyor. Hatta bir tur ben giderken attıydım, yıkanmış. Şimdi onları çıkarır asarım. Ondan sonra yıkanacak iki tur daha var. E, şu dolaplarımı temizlemeye niyetliyim. Allah'tan bir mani çıkmazsa eğer. Onu geri dönüşüm. Ben hiçbir şey atmıyorum yani, böyle geri dönüşüme gidebilecek hiçbir şey. Küçük küçük demiyorum. Her şeyi geri, geri dönüşüme atıyorum. Ay, gerçekten şu omuzlarım şuraları ağrımış. Bu çantaları omuzda taşıyorum ya. Bayağı yordu. Neyse. Şimdi e, ufak alışverişim buydu. Sabah körde gittim geldim. Daha saat zannedersem on bir, çünkü marketler onda açılıyor diye evde ondan çık, onda çıktım. Alışverişimi yaptım. Geldim saat oldu on bir. Ee, şimdi çamaşırım bitmiş, onu asarım. Ondan sonra önce buraları toplayayım. Sonra çamaşırımı asayım. Tekrar makineye çamaşır atayım. Şöyle bir nefesleneyim. Sonra da şu mutfak dolaplarını temizlemeye geleceğim. Allah nasip ederse. İnşallah da çekerim. İnşallah. Allah'tan bir bahane çıkmazsa. Çekeceğim canlarım, çekeceğim.
Fırının içine başladım yeniden temizlemeye. Hijyenik fırın temizlemeciyle. İlk önce fırından başlayayım dedim. Bir yapalım. Şu karşıda gördükleriniz leke arkadaşlar, kir değil. <laughs> Söyleyeyim, onu silsem de öyle kalacak. Sonra orası olmamış, temiz değil falan demeyin bana yani. Şimdi bunu biraz bekleyeceğim. Ondan sonra sileceğiz. Fırın bitecek. Şimdi dolapların içinde boşaltayım. Evet, fırınımı temizledim. Görüyorsunuz. Vallahi mis gibi oldu. Dediğim gibi bunlar e, kendi lekeleri. Onlar çıkmıyor. Öyle bir leke var. Camım ama tertemiz oldu. Bakın beni bile görebiliyorsunuz artık. Pırıl pırıl oldu. Şu üstünü falan da temizledim. Şöyle göstereyim. Boyum da yetmiyor. Anacığım selvi boyluyum ya. Ondan herhalde. <laughs> Neyse şu dolapları boşaltayım. Evet, perperişan halimle <laughs> dolabı şimdi sildim. Sadece şu yanları kaldı. Onu da çekeceğim ya. Ee, o zaman altını ve en üstünü sileceğim. Onlar en son. Şu an şunları yerleştirmem lazım ki yandaki dolabı da indirim. Artık onu çekerken silmem. Aa, vallahi zorlanıyorum çünkü dediğim gibi tripodun ayakları buraya sığmıyor. Bak burada da yer kalmadığı için sizi gene lavabonun oraya koydum ay. <laughs> Yer yok anacığım, ne yapayım? Şu çakılı bugün boğabilirim. <laughs> Sakin olmaya çalışıyorum ama sabahtan beri kafamın içine etti ya.
Çakıl. Şöyle anlatmaya çalışayım. Çiftleşme döneminde. Ee, dedim ki biz bunu yaşı biraz büyükken aldık. Şey yapamam ya. sekiz aylığa kadar bunlar kısırlaştırılabiliyormuş. Ee, biz aldığımızda kısırlaştırılmamıştı ve aldığımızda yaşı dörttü. Ondan sonra ciğerlerinde de sorun olduğu için kısırlaştıramıyoruz. Kısırlaştırırsak ölür dedi veteriner. Hayvancağız ölmesin diye kısırlaştıramadım. Ama şu kısır e, çiftleşme döneminde ömrümü yiyor böyle miyav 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 miyav. Hayvanları eğer alıyorsanız ben şey yapayım size söyleyeyim yani. E, yazık etmeyin o hayvanları bebekken kısırlaştırın yani. Gerçekten çok zor. Ve bu çıkardıkları ses ne gece uyutuyor ne gündüz uyutuyor. Bayağı bir sinir sisteminizi bozabiliyor. Aa, Çakıl beni bitirdi yani. Bitirdi. Çok sinirimi bozuyor bu sesi ya. Şunları yerleştireyim. Ben şimdi ne yapayım? Bunu kısırlaştırabilirim. Gidip ama hayvancağız ölebilir. Hayvan geldi altı yaşına. Ama sekiz aylık, en geç sekiz aylıkken kısırlaştırılması gerekiyormuş. Yani şimdi hayvancağız ölmesin diye kısırlaştıramıyorum ama bu çiftleşme dönemi insanın ciddi sinirlerini zorluyor ya. Ne gece ne gündüz durmuyor. Miyav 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 ömrüm bitti. Çiftleştiremem. Çünkü bak ben o kadar yavruya bakamam. E, kimse de almaz. Ne yapayım? Böyle hayvancağıza da eziyet farkındayım ama vallahi bir çözüm bulamadım ya. Kıyamıyorum da kuzuma. Ama ve lakin insanın da sinirleri <laughs> bayağı zorlayan sesler çıkarıyor. yirmi dört saat hiç susmuyor ay. Sadece böyle miyav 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 miyav. Canı sağ olsun da bitirdi beni. Ay bittim resmen. <laughs> Gece uyutmuyor sabaha kadar. Ay vallahi şaştım kaldım ya. Hayvanın varsa bir dert, yoksa başka bir dert. Ay neyse. Ben de durmadan şikayet mi ediyorum acaba ya? Aa, vallahi billahi ya. Ama çok fazla miyavlıyor ya. Şunları da nereye sıkıştıracağım ay?
Anacığım bir şey desem var ya, şimdi aranızda müteahhit falan varsa bana kızacak da. Ya ne kadar vizyonsuz insanlarız biz, yemin ediyorum ya. Tamam bu evler çok eski, kabul ediyorum. Ama yani şimdi misal hiç şehirleşme diye bir şeyimiz yokmuş. Ben onu söylüyorum bazen de. <laughs> Ya mesela şu sokakları iki gün sonra bu insanların arabası olur, bilmem nesi olur. Biraz geniş yapalım. Efendim biraz park sorunu olmasın. İleride insanların arabası olursa, bir de şu kornalar olmasa, arabaları olursa bir park sorunları olmasın. Efendime söyleyeyim bu evlerin, ha, iki eskiden kimsenin bir şey yokmuş ama ileride insanların eşyaları olur, şuralara bir dolap yaptıralım. Evleri biraz geniş tutalım. Hiç düşünememişler eski müteahhitler. Yemin ediyorum vizyonsuzuz. Ay tövbe yarabbim. Şimdi eski evler hep böyle, biliyor musunuz? Yani misal benim şu e, taşın üstünde bir tane priz yok. Bir şey yapabilmek için uzatma kabloları, onlar bunlar böyle yani bir alet çalıştıramıyoruz. İnanır mısın? Bir alet çalıştıramıyoruz. Niye? Çünkü zamanında düşünüp şuraya bir priz yapmamışlar. Yemin ediyorum yani her yer uzatma kablolarıyla, buzdolabına bile uzatma kablosu çekiyorum ya. Vallahi yani bu bizim ülkenin insanının vizyonsuzluğu beni öldürüyor. Ay, e, Avrupa ülkelerinde de insanlar eskiden hiçbir şey yokmuş. Git bir bak sokaklarına. Yani ben gitmedim ama yani en azından videolarını seyrettiğimde görüyorum. O, o sokakların genişliğini. Efendime söyleyeyim o sıcak su e, borularını yollardan geçirtip de hiç kar buz olmamasını seyrediyoruz yani. Tamam gitmemiz gerekmiyor ki. Azıcık gözünü açıp bakabilirsen fark ediyorsun. Ay hiç mi vizyon olmaz insanlarda ya? Birinde yokmuş, ilk birinde yokmuş. Her apartmanda misal şey sorunu. Ay sütçümüz geldi. Sütçümüze de bağırma işte. Onda da vizyon yok. <laughs> Şimdi benim mahalleden birisi de gidecekmiş. Sütçüye beni şikayet edecek falan. <laughs> Tövbe yarabbim. Ee, park. Bir otopark yeri yok misal. Yani şimdi mesela bu insanlar Kimse arabasını park edecek bir yer bulamıyor. Bu binaları yaparken tamam eskiden insanların arabası yoktu, kabul ediyorum. Çok azdı. Bir binada bir ya da iki araba vardı. Ama yani dünyada değişir, insanlar araba alır. Ee, bir park yeri yapalım. Yani bunlar vizyon işi. Ama işte dediğim gibi bizde o yokmuş. <laughs> Genel Türkiye sorunu bu. Ya da e, ciddi ben garibim nelere kafa yoruyorum. Ben böyle şeylere niye kafa yoruyorum? Bir de öyle bir durum var. Bana ne? Bana ne ya? Benim arabam bile yok. <laughs> Ama işte otomobil olanların sorunlarını görebiliyorum. <coughs> Ama şunu da fark ediyorum, ha, bunları düşünen yok ha. Ben niye böyle şeyler düşünüyorum? Ciddi ben niye böyle şeyler düşünüyorum ya? İşte ben diyorum ya, ben garibim. Ben hep öyle diyorum, ben garibim. Uzaydan falan düşmüş olmalıyım kesin. Böyle saçma sapan şeylere kafa yoruyorum ya. Bunu acaba niye yapmamışlar? Bunu niye düşünmemişler? Eskiler hiç mi düşünmemiş? Ha biri düşünmemiş, öbürü niye düşünmemiş? Şehircilik diye bir şey yok. Sokaklardan iki araba zor geçiyor ya. Geçen bir video seyrettim. Ya Amerika'da ara sokak, dört şerit. İki gidiş, iki geliş. Sokak ya bu. Caddeden bahsetmiyorum. Ama bizim caddelerde dört şerit yok. Allah Allah. Ay bana ne? Bana ne acaba? Bana ne? Bana ne? Ay hakikaten çok değişik bir insanım ben. Neyse ben şimdi burada altta şöyle göstereyim. Boş boş konuşuyorum. Çekiyorum zannediyorum, çekmiyorum. Bu benim domates soslarım, işte reçellerim, makarnalarım falan şuraya yerleşecek. Ee, tripodda yer, tripodu koyacak yer bulamıyorum anacığım, işte şu kadarcık bir yer. Sığmıyor. Onları ben bir yerleştireyim. En son bitmiş halini göstereyim ya. Evet, dolaplarım bitti. Yemek, sıra yemekte, yemek yapmam lazım. Biberlerimi açtım, yıkadım. İçlerini hazırladım. Soğanım, moğanım. Zeytinyağlı yapacağım. Pirincim. İçine ekleyeceğim yeşilliğim. Domates sosum. Salçalarım. Baharatlarım da şurada. Şu ocağın altını yaktım. Tavamız biraz ısınsın. Hemen yağını ekleyeyim. Zeytinyağlı yapacağıma göre zeytinyağı. Hatırı sayılır miktarda zeytinyağı koyacağım. Ee, biberim çok yok. O yüzden yarım su bardağı civarı Şunu biraz sizi geri çekeyim ay. Taşın üstü dolu da. Şimdi şuradan şu kaşık altlığını da çıkarayım. Ay siz görüyor musunuz? Görüyorsunuz. Şöyle göstereyim bari. Evet. Burada iki tane orta boy soğanım var. Bol soğanlı severim ben. Ve iki diş sarımsağım. Şimdi bunu böyle dikleyelim. Şöyle bakalım. Ben kavurarak yapıyorum. Bazısı çiğden yapıyor. Vallahi dolaplarımı azıcık şöyle çevireyim. Dur. Göstereyim içini. En azından sizin görebileceğiniz kadar görürsünüz inşallah. Görüyor musunuz ay? Şöyle kaldırayım. Kucağıma alayım. Şöyle. En azından temizlendi. Tertemiz oldu. Şurayı da şöyle üstünden göstereyim. Şöyle. Görüyorsunuz. Biraz azalttım. Bazı şeyleri attım çöpe. Tıklım tıklımdı. Hiçbir şey bulamıyordum ay. Koyacak yer bulamıyorum. Ee, bugün günlerden salı. Siz bu videoyu aşağı yukarı altı gün falan sonra seyredersiniz. Ee, yarın Asya ile annesi gelecek. Yarın hiçbir şey yapamam. Perşembe günü dolapların içlerini, şu dolapların da içlerini sileyim diyorum. Dışlarını hani öyle silerim üstünden ama e, badanadan sonra bir dışı kalsın. İçleri o kadar sorun olmaz. O badanada bir sürü işim olacak. Bir dolap içleriyle uğraşmayın diyorum. Dolap içlerini de bitireyim. Yarın yapamam da öbür gün işte hep araya bir şey giriyor. Kalıyor. Neyse. Soğanımız biraz yakından çeksem diyeceğim. İşte hayatım böyle mutfak dar, tezgah dar falan filan derken biraz yer açayım da size öne çekeyim. Azıcık görün bari yaptığım şeyi. Ya da şöyle yapayım dur. Evet. Şöyle az bir şey biber salçası. Çok biber salçası koymayacağım. Zaten biber dolması yapacağım. O yüzden domates salçası koyacağım. Ben içine koyuyorum, dışına koymuyorum. Bu kadar yeterli olacaktır. Şöyle bir kavuralım.
Şimdi pirincini ekleyeceğim. Domates sosunu biraz sonra ekleyeceğim. Ha ben zeytinyağlı dedim ama e, ben kuş üzümü falan koymuyorum. Çünkü Pınar sevmiyor. Ben biberim az olduğu için bir buçuk su bardağı kadar pirinç kullandım. Kuş üzümü ve fıstık kullanmıyorum arkadaşlar. Çünkü kızım sevmiyor. Konmadığı için ya da bilmediğim için değil. Sadece kızım sevmediği için. O tuzlusunu seviyor yani. Zeytinyağlı ama şeker ağırlıklı olmayacak. Öyle içinde tatlımsı bir şey geldiği zaman yemiyor maalesef. O yüzden yoksa zeytinyağlı bir biber dolması nasıl yapılır biliyoruz. Bu kavrulurken birazcık da domates sosu koyayım. Bu kadar yeterli olacaktır. Şimdi baharatlarını atalım. Pul biber, şöyle karabiber. Ben biraz da kimyon atıyorum çünkü kimyonu çok seviyorum ve mideye iyi geldiğini düşünüyorum. Kırmızı toz biberim var. Bu değil, şurada. Çok fazla koymuyorum. Az bir şey. Hmm, yeni bahar. Yarım çay kaşığı, bir çay kaşığı kadar. Ee, yeni bahar. Şunları yerleştireyim. Tuz az bir şey atmıştım zaten. Şöyle kaşığın ucuyla azıcık limon tuzum var. Ben limon tuzu atıyorum arkadaşlar. Bir de şöyle birazcık nar ekşisi atacağım. Şimdi biraz altını kısayım. Bunun nar ekşisi de böyle akmıyor. Bence yeterli olacaktır. Şöyle bir karıştırayım da. Şuradan naneyi alayım. Hatırı sayılır şekilde nane. Ben nane seviyorum.
Şöyle karıştıralım. Zaten sarımsak vardı içinde iki diş. Ve şöyle bir bardak da su koyayım. Birazcık kabarsın. Kendi halinde. Tuzumuzu atmıştım. Dışına salça koymuyorum. Sadece içine domates sosu koyduğum için biraz rengi kırmızı olacak ama olsun, önemli değil. Şimdi kaynasın, altını kısayım. beş dakika kendi kendine o su çekene kadar kavrulsun. Evet arkadaşlar, ocağımın altına ekleyeyim. Dolmalarımı doldurdum. Dolmalarımı yalnız şey ne? Ben e, tatlı kaşığıyla şeker atmayı unutmuşum. E, pilav aman pirinçler suyunu çekmeden şekerimi de attım. Onu da söyleyeyim. Bir tatlı kaşığı kadar, ben çok fazla şekerli dediğim gibi Pınar sevmiyor. O yüzden ancak bir tatlı kaşığı kadar şekerimi de attım. Onlar e, suyunu çektikten sonra doldurdum. Üzerine domatesle kapattım. Yarıya kadar, yarısına kadar su koydum. Üzerine bir miktar daha zeytinyağı gezdirdim. Altını yaktım. Kapatıyorum. Ee, kaynayınca altını kısacağım. Ağır ateşte ağır ağır pişecek. Bugünkü yemeğimiz bu kadar. Bir de çorba yapmak istiyorum. Büyük ihtimal tarhana çorbası yapacağım. <coughs> Neden? Çünkü yarın Asya'da gelir. Asya'nın en sevdiği çorbalardan biri tarhana. Bayılıyor tarhana çorbasına. Ona tarhana çorbası da, yani bugün biz zaten az içeriz, kalanını da yarın Asya'ya içiririm diye düşünüyorum. Ee, şimdi bir de çorba yapacağım. Ondan sonra akşam yemeğimiz hazır olacak. Yanına bir salata yaparım, bir yoğurt koyarım falan. Ee, ondan sonra bakacağız. Henüz Pınar gelmedi. Birazdan gelir o. Yemeğimiz pişsin falan derken bugünkü menümüz bu. <laughs> Allah ne verdiyse yiyeceğiz. Ee, neyse ben artık fazla uzatmayayım. Kim bilir kaç dakika oldu, hiç dakikasına falan bakmadım. Benden de bugünlük bu kadar olsun. Sevgiyle kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz.